Optimak deyince aklıma çözüm geliyor. Çünkü biz işletmelere çözüm üretiyoruz.
Özgüven, hedef, çok çalışma.
Profesyonel iş hayatında sürekli gelişmeye devam ederken aile sıcaklığını yaşadığımız bir ortam.
Adalet, aidiyet ve kardeşlik ortamı.
Sürekli üretim, daimi kalite, birbirine kenetlenmiş bir ailedir Optimak.
Optimak deyince aklıma huzur ve güven geliyor.
Ürüne, üreticiye, satış sonrasına güven.
Hedefler geliyor. Hedeflerin akabinde güler yüzlü müşteri ve samimiyet geliyor.